Selamlar. Çarşamba gününü bir değerlendirelim. on sekiz Ekim Çarşamba günü bir bakalım bizleri neler bekliyormuş. Ay Yay burcunun enerjisiyle bize bazı duygular yaşatacak. Peki bunlar ilk etapta ne olacak? Çarşamba, Perşembe, birazcık da Cuma gününün enerjisiyle sosyal medya konuları ön planda olacak. Alışveriş konuları, hukuksal konular, noterli konular, sözleşme imza gibi konular ve inanç sistemin, inandığın konularınla alakalı durumlar olacak. Parantez içinde şöyle söyleyeyim. İşte dinini değiştirmek gibi algılayabilir, algılanmasın. İnandığın bazı şeyler ön planda olacak anlamına geliyor. Biraz sonra neler olduğunu göreceğiz. Yani ilk üç günün enerjisi bu ayarda olduğunu bilmeni istiyorum. Diğer taraftan e, hukuksal davaların varsa onunla ilgili konuların. E, biraz böyle sertifika, diploma gibi konular ön planda olacak. Ve sınavlar, denemeler, testler, imtihanlar ön planda olacak. Yolculuklar, seyahatler, uzun yollar, uzun yolculuklar gibi temalar ön planda olacak. Sosyal medya konusu ön planda olacak. Buraya kadar cepte. Demek ki ana hatlarıyla beni ilk üç gün, yani çarşamba, perşembe, cuma günü beni böyle bir bekliyor enerjisi. Ama bunları ne yönde nasıl olacak kısmını şimdi anlatacağım. Öncelikle çarşamba günü Pitya devrede. Pitya'nın devrede olması his, e, hissiyatlarımızın çok kuvvetli olduğu, inanılmaz sezgilerimizin kuvvetli olduğu, düşündüğümüz şeyin e, aklımızdan geçenin önümüze gelmesi anlamına gelmektedir. Şimdi az önce neye bakmıştık? Bu az önce vermiş olduğum anahtar sözcüklerle alakalı e, aklından geçirdiğin bir şey varsa bu konularla ilgili bir şeyler önüne gelecek. Ve belki sosyal medyayı açacaksın ve çok ruhsal e, ruhsal konular, enerji çalışmaları, sezgilerin güçlenmesi, rüyalar gibi konular daha çok gündemde olduğunu fark edeceksin. Önüne bunların daha çok düştüğünü fark edeceksin. Veya e, burası enerji çalışmaları anlamına da gelmektedir. Bu anlamda da güzel. Bir de şöyle düşünü, düşünebiliyor musun? Hani inançlarını gösteriyordu ve hissiyatların kuvvetli olması. Ee, aslında e, güzel şeyleri dilemek için de çok pozitif yönde bir destek atmıyor mu? Şimdi bir şey daha ekleyeceğim buna. Burada psişe devreye giriyor. Ee, şimdi giren iki tane çok önemli bir sembol var. Bunun, bu, bu semboller normal şartlarda kötü, olumsuz, ayrılık, işte duygusal travma anlamına gelmektedir. Bir şeyin kopması anlamına gelmektedir. Demek ki beni özellikle çarşamba ve perşembe günü bazı kişilerle kopuşlar yaşama ihtimalimi gösteren durumlar var. Şimdi buraya bir geleceğim. Ne, ne olabilir diye bir bakacağız birlikte ama hatırlıyor musunuz? Bir şeyi hissetmek ve bir şeyi e, Ee, böyle dilemekle ilgili bir konu vardı. Peki ben bu sembolleri kendi koşullarıma uygun değerlendirirsem, örnek veriyorum, kendi inandığım doğrularla ya da kendi inandığım bazı sorunlarım, kendi inandığım bazı e, kendimi kötü hisseden düşüncelerimi uzaklaştırmak, kapatmak, sonlandırmakla ilgili bir şey yaşatsam kendime. Yani bu sembolleri kendi koşullarıma uygun yaşamış oluyorum, değil mi? Bunu bu şekilde değerlendirebiliriz. Hatta bir şey daha söyleyeceğim. Çarşamba gününün sembolünde karşıdan bir admetos sert açıda. Admetos da duvarlar demektir. Beton, duvarlar demektir. Şimdi olumsuz bir yorum yapacağım. Şimdi onu olumluya çevireceğim. Lütfen olumsuza dikkat edelim. Olumluyu da mutlaka yapalım. Sonuçta sembollerin e, haritanın üstüne çıkmaya çalışacağız. Birincisi yol, yolculuk, trafik, uzun yollar dedim. Uzun yolculuklar ya da yolları sağlayan otobüs, minibüs, büyük araçlar, uçaklar gibi konu. Şimdi bir beton var orada. Bir şeyin betona çarpması, bir şeyin sert bir şeye çarpması ile ilgili bir durum yaşatabilir. Buraya lütfen dikkat edelim. E, ikincisi, benim bu sembolüm neydi? İnandığım bazı konularım vardı ve beton, yani inançlarını asla dediğim konular anlamına gelmektedir. Yani zihnimizi birazcık daha genişletirsek yorumu bu şekilde açığa çıkarabiliriz, değil mi? Demek ki beni çarşamba günü asla dediğim bazı düşüncelerim karşısında yıkmak, onları kapatmak, oradaki pis işe ayrılmak teması veriyordu. Neden ben birilerinden ayrılacakmışım gibi algılayayım ki? Ben asla dediğim bazı fikirlerim, asla dediğim bazı konularım karşısında uzaklaşıyorum. O fikirleri geride bırakabiliyorum gibi durumlar oluşturmayı denemeni tavsiye ediyorum. Ki bunu da yaşarsın. Ama mesela bu videoyu dinliyor olmanın avantajını yaşat kendine. Bu bilinçle ilerlediğinde evet ben çarşamba günü asla dediğim şeylerden taviz verebilirim. Bu illa kötü bir şey olmasına gerek yok. Senin öyle inat yanın vardır ki hepimizin vardır. Ee, bazı kuralların vardır. Betonlaşmıştır o senin zihninde. Onu artık çözme konusunda çarşamba inanılmaz güzel bir teması var. Bir de hadi bir de olayın şu açısından bakalım. Sosyal medyada, gruplarda, ortamda, arkadaş çevrende e, çok sağlam zannettiğin ilişkin, sağlam zannettiğin ilişkinin, sağlam zannettiğin bir gruptan atma, atılma, o insanla hayatına engel koyma ve çıkma anlamına gelmektedir. Admetos'un sert açısını engel verir, engellenme verir, engel atma verir. Gözünüzü seveyim. Dikkat edin. <laughs> Admetos'a yenilmeyin, güzel değerlendirin. O yüzden bu videom bittikten sonra tekrar başa al lütfen. Çok önemli bilgiler veriyorum. Yani fark ediyorsanız benim Günlük astroloji yorumlarım üç beş tane e, sıradan cümle kurup kapatmıyorum. Bildiğiniz detaylı bak bu olabilir, bu olabilir diyorum. O, o konunun olumsuzunu da anlatıyorum size önlem alalım diye. Ben de sizinle birlikte bu gökyüzünün altındayım. Ben de sizinle birlikte bu konuyu önlem almaya çalışıyorum. Bir de ne yapabiliriz kısmına yönelmeye çalışıyoruz. Ve e, Mart ayından itibaren her gün günlük astroloji yorumunu çok düzenli, disiplinli bir şekilde yapıyoruz. Bu anlamda ben size çok teşekkür ediyorum. Beni böyle beğenilerinizle, aşağıdaki o yorumlarınızla destekliyor olduğunuz için diyorum ki beni bekliyor. Benimkiler beni bekliyor, hemen gitmem lazım diyorum. Şimdi bir bakalım başka ne var burada? Bir kere net söylüyorum, ayrılık rüzgarları var çarşambada. Dikkat et. Gideyim de şuna bir had bildireyim dediğim bir şey varsa ayrılık rüzgarları varken bu videoyu dinliyor olmanın avantajını yaşat. Girme o topa. Mesela şeyde yapacaksın. Çarşamba günü konuştuğun konuşmalar böyle bir beton etkisi yaratacak. Çat diye <laughs> yapıştıracaksın. <laughs> Peki şuradan bir bakalım. Ee, Venüs ve Lilith'ten, Juno'dan, Transplüton'dan sert açımız var. Peki bu ne demek? Bir şey zor, sıkıntılı. Ne? Venüs'ten gelen sert açı parasal kaynaklarımda bir çıkış yapmama, fazla para harcamama ya da parayla ilgili zorlandığım bazı durumlar oluşturmama sebep olabilir. Şimdi az önce anlatıyor olduğum anahtar sözcüklerine bir geri dön. Belki bir yola çıkacaksın, belki bir eğitime gireceksin, belki bir alım satım yapacaksın, belki bir alışverişin var, belki nakliye taşıma gibi gündemlerin var ve zorlanıyorsun, böyle bir şey olabilir. Lilith'in buradaki varlığı kıskanmak, kıskançlık teması verecek. Yani buradaki sosyal medya vesaire gibi konularına, ilişkilerini çarşamba günü çok ulu orta gösterme. Çok kıskanılacaksın. Dikkat et. Bir de Venüs de zaten ilişkiler demektir. Juno da ilişkiler demektir. Bakın ne söyleyeceğim. Hatırlıyor musunuz? Biz sözleşme imzalama bir konuları vardı. Juno devrede. Juno ortaklı konular demektir. Ortaklaşa hareket ettiğin insanlarla problem yaşayabilirsin. Dikkat et. Bir anlaşma feshedilebilir. Üçüncü insanlar sebebiyle feshedilebilir. Bunu da lütfen bil. Aranızda tam da bu aşamadaki hikayeleri olan arkadaşlarım varsa bu konuya dikkat etsinler. Bir de Juno evlilik sembolüdür her ne olursa olsun. Demek ki beni bekleyen bir evliysem ya da evlilik düzeyine bir ilişkim varsa burada birilerinin e, Başak yay alanından sert açı var. Yani dedikodu ve dedikodunun lafın büyümesi, abartılması anlamına gelmektedir. Yaydan gelen o sert açı Başak'ta, Venüs Başak'ta zararlı olduğu için iyi değildir. Demek ki benim bir de buna dikkat etmem gerekiyor. Yani o laf kargaşasının büyümesi anlamına gelmektedir. Ee, Sağlıkla ilgili konu da verir. Trans Plüton Başak'ta ve yay temasından açı alması sağlıkla ilgili de bazı konular verebilir. Ee, ne verebilir? Biraz böyle soğuk algınlığı ve bağırsak sistemi, karın bölgesiyle alakalı e, kalça, basen alanı ile ilgili hassasiyet verebilir. Belki fazla yürümek, o Başak vurgusuyla yürüyüşler anlamına gelmektedir. O fazla yürümek zorunda kalmak ya da efor sarf etmek zorunda kalmak ve sıkıntı verebilir. Ya da bir veteriner, işte e, evcil hayvan, sokak hayvanları ile ilgili bir konuyu verebilir. Mesela bunu da şöyle avantaja çevirelim. Madem bu semboller çalışacak, e, bir şey pişir, dağıt ya da bir şey, sokak hayvanını ya da bir hayvanı besle, bir şey yap yani. O buradaki sembolü de böyle atlatmanı tavsiye ediyorum. Ya da Başak vurgusu çocuk demektir yahu. Bir çocuğu sev ya da çocuğa iyi davran ya da çocukla ilgili bir şey yap. Oradan da bir destek alabilirsin. Ya da mesela çocuklarla ilgili zorlu koşullar vardır. Bununla ilgili bir durum yaşatabilir. Şimdi e, hukuksal konu dedik. Çocukla ilgili hukuksal bir konu olabilir. Eğitim camiası ile ilgili bir hukuksal bir durum olabilir. Peki bakalım Satürn'den ne var? Aa, Satürn'den de sert açımız var. Ben Satürn'ü severim. Ee, ama Satürn'ün sert açısı olduğu için sana şunu tavsiye ediyorum güzel arkadaşım. Satürn bir şeyi e, sınırlamak, sınırlandırmak, sorumluluk vermek, bir taşın altına elini koymak, böyle bir ciddi olmak, ciddiyetle takılmak zorunda kalmaktır. Açısı sert olduğu için bunları zorunlu bir şekilde yapmak durumunda kalmak. Ya da bunları zaten yapıyorsundur ama çarşamba günü bir zorlanıyorsundur ya, şimdi nereden çıktı bu sorumluluk ya da nereden çıktı bu daralma, nereden çıktı bu, yani o kadar bilinçli davranmak zorunda bırakılacaksın ki, hatırla az önceki bahsettiğim konular karşısında sen hani haykırmak, bağırmak, e, tepkini vermek değil. Satürn orada diyor ki, ki bu hiyerarşide Satürn'ün sözü geçer. Bu bahsediyor olduğum gezegen hiyerarşisin, hiyerarşisinde Satürn her zaman üstte olduğu için bu kombinasyonda Satürn'ün dediklerini yap. Yani benim sana bu dakikaya kadar anlattığım şeyler bulunsun. Ne yapman gerekiyor? Ee, az konuşmak, e, o konuya az zaman ayırmak, e, disiplinli olmak, planlı olmak, bilinçli olmak, e, ağır hareket etmek. Hani bu kombinasyonda sana düşen bunu yapmak. Lütfen bunu dikkat etmeni istiyorum. Peki başka ne olabilir? Hemen bir bakalım şuradan. Sağlık konuları ön planda ya. Sağlıkla ilgili bir şey verir burası. Sağlıkla ilgili bir durum verir. Ben yine günün astroloji yorumunu her sabah Instagram sayfamda ve Twitter sayfamda yazıyorum. Lütfen beni oradan takip etmeyi ihmal etme. Ee, daha ayrıca bir bilgiler de veriyorum. İkisini birleştirerek gününü çok güzel öğrenebilirsin. Hemen haritayı çevirdim.
Fiziksel görüntü ön planda. Şimdi bu sembol ön planda olduğunda fiziğine dikkat etmek, birisinin fiziğine odaklanmak ya da beden dilinle hareket etmek ya da beden dili eğitimleri, bedensel işte eğitimler söz konusu olabilir. Spor gibi konular ön planda olabilir. Bunu göstermektedir. Tavsiyem bir tartışma ortamı olacak. Hiç o tartışma ortamına girme. Çok büyüdüğünü fark edeceksin. Çok dikkat et. Ama bir şekilde seni o tartışma ortamına çekebilir. Çarşamba günü uslu bir gün değil. Bunu bilmeni istiyorum. Peki. Bu videoyu lütfen başa sar, tekrar dinle. Çünkü ben orada bir ölüm sembolünü gördüm. Ölüm demek illa birilerinin vefat anlamına gelmesin. Ama tartıştığım bir şeyde bir şeyi sonlandırmak, o insanı, o konuyu, o hikayeyi, o alanı terk etmek de o konuyu senin hayatından öldürmek, çıkarmak anlamına gelmektedir. Lütfen bunu bu şekilde bilmeni istiyorum. Ben de seninle birlikte bunu e, görerek fark ediyorum. Ve Hopi devrede. Demek ki seçim yapmak zorunda bırakılacaksın. Peki ben çarşamba günümü nasıl güzel geçirebilirim? Ben neyi biliyorum? Başak temasından sert açı aldığı için bir şeyler üreteceğim. Bir şeyleri, mesela kitap okumak çok iyi gelecek. Yürüyüş yapmak çok iyi gelecek. Bunu bilmeni istiyorum. Bir şeyle ilgilenmek, efor sarf etmek, işte spor yapmak çok iyi gelecek. Yay teması da sosyal medyadaki o gruplarda bir tartışma ortamı olabilir. Ona dikkat edeceğim. Seni seviyorum. Kendine çok iyi bak. Beğendiysen bir beğen butonu tıklarsan ve henüz kanalıma abone olmadıysan bir abone ol butonu tıklayarak bana küçük tatlı bir destek atabilirsin. Şimdiden teşekkür ediyorum. Lütfen o güzel pozitif yorumlarını benden esirgeme. Hepsini tek tek dikkatlice okuduğumu ve senin o güzel yorumlarını Instagram hikayemde paylaştığımı bilmeni istiyorum. Kendine çok iyi bak. Bay bay.